Söylemeyeceğim. Öz cümlelere geçeceğim. Siz ölülerinizin hakkında konuşmayın diyor. Bizim ölülerimiz mi? Ölülerimiz. Siz onların hakkında konuşmayın. Sebebi ne? Biliyor musunuz? Biz la gaybi illallah. Gaybı bilmeyiz. Gaybın anahtarı Allah'ın elinde. En kötü bildiğimiz insan bakmışın ki en güzel gitmiştir. En iyi bildiğin insan da en kötü gitmiştir. Yani Hazreti Mevlana'nın babasının arkadaşı gibi tayyi mekanlar, üçlerden. Şimdi bu durumda Allah-u Teala siz ölülerinizin hakkında konuşmayın dediği zaman bizi koruyor. Yani ya kafir gittiyse adamı övüyorsun, biliyor musun bunun sen durumunu diyorsun. Ya kafir gidene de Müslüman gittiyse ne yapacaksın? Onun için ancak şu kadarını konuşuruz. Bak şu konuşulur. Bu adam bu vatana çok hizmet etti. Gazi de oldu. Düşmanları ayakta bastırmadı. Türkiye'nin her tarafı kuşatılmışken seferberlik ilan etti ve vatanın tek bir parçasını kimseye vermedi, verdirmedi. Bu adamı niye sevmezler? Laikliği koydu diye sevmezler. Ama bizim Müslümanlar mı? Müslümanlarımız laikliğin ne olduğunu da bilmezler. Atatürk'ü niçin bizim Müslümanlar sevmezler? Çünkü İngilizler onların Çanakkale geçilmez diye destan yazan, destan yazdıran bizim Mehmetçiklerimiz onun Elizabeth gemisini Çanakkale Boğazı'na gömdüler. Çanakkale geçilmez destanını yazdılar. Ve gurur ve kibrinden aşağılanan bu millet, sen sarı e, ne diyorlardı? Sarı, sarı komutan mı diyorlardı? Sarı komutan. Biz de seni milletine düşman edeceğiz dediler. Laiklikten girdiler. Laiklik nedir bilir misiniz? Laiklik Resulullah Efendimiz zamanındaki Resulullah Efendimiz zamanından kadar zamanından bize gelene kadar ki yaşantıdır. Yani ayetin karşılığıdır. Laiklik. Leküm diniküm veliyedin. Bu laikliğin karşılığıdır. Senin dinin sana, benim dinim bana.
Dinsizlik demek değildir. Bir vatan üzerinde Hristiyan da yaşar, putperest de yaşar, Müslüman da yaşar. Hepsi kendinden sorumlu. Bu vatanda çalışıyor mu? Çalışıyor. Bu vatanın ekmeğini yiyor mu? Yiyor. Senin dinin sana, benimki bana. Sen kendi ibadetine, ben kendi ibadetime. Fatih Sultan Mehmet ne yapıyor? Bir mahalleyi Hristiyan, bir mahalleyi Müslüman. Bir mahalleyi Hristiyan, bir mahalleyi Müslüman. Adaları ne yapıyor? Birini Hristiyan, birisini Müslüman. Eğer laiklik İslam'ın dışında bir anlayışa sahip olsaydı, laiklik kafirlerin hayat hakkı olmamış olmuş olsaydı ve bu laikliğe kızıp da efendim o kafirdir diye kafirlere bu kadar kızıp kinlenince ne? Allah-u Teala'nın kafirleri de yeryüzüne gönderip onları da senin benim gibi en güzel şekilde adaletiyle rızıklandırdığını hesaba katsan ve bütün insanların dünyaya gelip de kendilerinin nasıl bir insan olduklarının ispatını yaparak kendilerini kendilerine etrafa ve Allah-u Teala'ya şahit tutup ahirete intikal edeceklerini bir bilsen, kafire de kızmazsın. Ancak neye kızarsın? Allah ve Resulüne ihanette, dinine karşı ihanette bulunursa kızarsın. Bunları söylettirmezsin. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Yahudilerle, İsrailoğullarıyla alışveriş yapmıştır, ticaret yapmıştır. Beraber yaşamışlardır. Hatta Peygamber Efendimiz'i evlerine davet etmişlerdir. Evet. Şimdi topluyoruz. Demek ki Atatürk laiklik davasını kurduysa bunu aslında dinimizin vecibesi olarak vatanımızda hiçbir kimsenin kimseye hücum etmeden kardeş gibi geçinmesini sağlaması içindir. Ama sen laiklikten uğraşacağına, Atatürk'ün nasıl bir insan olduğuyla uğraşacağına, geçmişle uğranan, uğraşan gölgelerle uğraşmış gibidir. Neymiş? Geçmişle uğraşan gölgelerle uğraşmış gibidir. Öyleyse gelecekle uğraşacaksın. Gelecek nedir? Köklü bir ağaçtır. Bu ağacın varlığıyla uğraşacaksın. Senin vatanında aydınım diyen ne ihanet e, unsuru insanlar var. Senin vatanında Müslümanım deyip de ne vatan haini insanlar var. Sen bunlara bak, bunlarla uğraş. Sen ne yapacaksın geçmişi? Geçmiş gitmiş.
Evet. Belki anlatabildim inşallah.